Hepinize tekrardan merhaba. Bugün Nacific'in Fresh Herb serisinin nemlendiricisini ve yağ bazlı temizleyicisini sizlerle birlikte yorumlayacağız. Kısaca kendimden bahsedecek olursam adım Deniz, psikiyatri uzman hemşiresiyim ve aynı zamanda güzellik uzmanıyım. Estetik Sırları hesabıyla da Instagram'dayım. Bu ürünle yaklaşık bir yıl önce tanışmıştım ve Instagram hesabımda da detaylı incelemesini yapmıştım. İkinci kutuya geçme nedenim bu ürünü çok çok sevmem oldu. İkinci kutuyu da yaklaşık bir ayda bitirdiğimi söyleyebilirim. Sabah, akşam, gün içerisinde cildim kurudukça sürekli uyguladım. Çünkü gerçekten e, beni tanıyanlar biliyor ki kuru cilde sahibim. Özellikle şu anda gebelik döneminde olduğum için cildim daha da kurumaya başladı. Gerçekten çok güzel hapsediyor ve hassas cildimi yatıştırıp cilt bariyerimi destekliyor. Çünkü içerisinde yüzde altmış üç oranında papatya özü var. Zaten papatya da sakinleştirme ve antienflamatuar özellikleriyle bilinen bir bitki. Aynı zamanda içerisinde bir miktar niacinamide kullanılmış. Özellikle kuru ciltlerin çok çok severek kullanacağını düşünüyorum. Fakat yağlı ciltler için biraz ağır bir nemlendirici olabilir. Cildimi tam anlamıyla nemlendirdiğini söyleyebilirim. Tekrar tekrar alacağım ürünler arasına girmeyi başardı. Aynı serinin yağ bazlı temizleyicisine göz atalım. Yaklaşık bir buçuk aydır akşam rutinimde çift aşamalı temizliğin ilk adımı olarak kullanıyorum. Cildimden tek bir pompa ile glitterlı makyajımı dahi çok güzel arındırdığını söyleyebilirim. Suyla buluştuktan sonra süt kıvamına dönüşerek ciltten çok kolay bir şekilde arınıyor ve sonrasında cildimde herhangi bir kuruluk, yağlılık, hassasiyet oluşturmuyor. İçeriğine göz atacak olursak doğal bitki yağlarından oluşuyor ve içeriğinin son sırasında parfüm bulunuyor. Bu ürünü tüm ciltlerin çok severek kullanacağını düşünüyorum. Fakat çok çok hassas ciltler için başka tercihler daha doğru olabilir. Nacific markasının bugüne kadar yağ bazlı temizleyicisini, nemlendiricisini ve maskesini deneyimleme imkanı buldum. Genel anlamda markanın ürünlerinin performansını beğendim. Marka benim ilgimi çekmeyi başardı. Beni dinlediğiniz için, sabrınız için çok teşekkür ederim. Aynı zamanda Kokoma'ya da çok teşekkür ediyorum. Çünkü hiçbir beklentileri olmadan ürünleri objektif yorumlarımı göz önüne alarak bana gönderdiler. Eğer tekrardan görüşmek isterseniz Estetik Sırları hesabıyla Instagram'da olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.